Mütevazı Lezzetler Mutfağı'ndan selamlar, sevgiler. Bu bölümümüzde bir tatlı tarifimiz olacak. Boşnaklara ait kaymaçina'nın tarifini paylaşacağız. Ama isterseniz önce malzemeleri öğrenelim. bir litre süt, beş adet yumurta ve bir su bardağı toz şeker. Malzeme listesinden sonra kaymaçina'nın yapımına başlayalım. beş adet yumurtamız var demiştik. Öncelikle yumurtalarımızı kırıyoruz. Evet. Bir su bardağı şekeri de ilave ediyoruz. Şeker eriyene kadar mikserle çırpıyoruz. Şekerimiz eridi. Bu arada fırınımızı yüz altmış derecede ısıtmaya başladık. Son olarak sütü de ilave ediyoruz. Bir yandan da karıştırıyoruz. Son derece kolay bir tarif. Güzelce karıştırdık. Artık böyle bir fırın kabına aktarabiliriz. Hiç yağlamıyoruz doğrudan. Yapımı oldukça kolay. Ancak pişirirken biraz hassasiyet gerektiren bir tarif. Dediğimiz gibi yüz altmış derece fırını yaktık. Şimdi yerleştiriyoruz. Kaymaçina fırından çıktı. Çok hafif bir sallanma var, jöle gibi. yüz altmış derecede yaklaşık bir buçuk saat pişirdik. Ertesi günü daha çok katılaşacağı için ertesi günü servise sunacağız. Mütevazı Lezzetler Mutfağı'nda bu bölümümüzde gördüğünüz gibi yapımı oldukça kolay bir boşnak tarifi paylaştık. Kaymaçina en kısa sürede denemenizi rica ediyorum. Hoşça kalın.